Hepinize bugün sizinle birlikte Minecraft seri oluşturuyoruz arkadaşlar. Hayatta kalma serisi arkadaşlar. Ay bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi hemen öne geçelim. Ya arkadaşlar ben video başlatacaktım. Yukarıda başlatacaktım da düştüm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi köyde başladık. Yukarıya köyde başladık arkadaşlar. Şimdiki planlarımdan birisi hmm, şey ya ev yaparım ya da madene giderim arkadaşlar. Ee, yani bu böyle. Şu onların bir yemeklerini çalalım da. <laughs> Ne olur ne olmaz. Beyza gelince falan paylaşırız onunla. <clears throat> Arkadaşlar bu bölüm bu bölüm demişim. Bu seride çok güzel şeyler olacak. Mesela çiftlik falan kurarız. Böyle ne bileyim. Hiç buralarda ağaç yok mu ya? O zaman köylülerin şeyinden çalarım. Çiftlik kurarız arkadaşlar. Sonra tarla marla yaparız. Evimizi geliştiririz falan filan fistan. Öyle arkadaşlar yani. Geziniriz. Sonra ne bileyim klasik işte. Klasik hayatta kalma. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz, hayır ya da öyle bir şey yapmayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şuradan klasik eşyalarımızı yapalım. Heh. Yapalım arkadaşlar. Ay yanlış bir şey yaptım ya. Arkadaşlar bu elimde elimde gördüğünüz kazmayla karşınızdaki evi, dur ya bu ev olmaz. Bana taş verecek bir ev olsun, taş. Heh, tamam, şuradaki ev olur. Bu evi yok edeceğim. Şu an siz görüyorsunuz ya bunu. Arkadaşlar tam evi yok edecektim de akşam olduğunu gördüm. İlk gecemizi burada geçirelim o zaman. Heh, uyuyorum. Kalkınca şey yapacağım. Bu gördüğünüz muhteşem evi sileceğim arkadaşlar buradan. Ve evet arkadaşlar. Çok uzun sürdü ya. O neydi lan? Lan? O ne lan? Ay koyunmuş ya. Ben de bir şey zannettim. Bu koyunun evinde bence sabah yapabiliriz. Ah. Arkadaşlar ben bunu yaparken yağmur yağdı ya. Heh, sonunda. Açalım kapıyı. Arkadaşlar bu oyunda çok mu lag var ya? Bu ne?
Bir tane zombi geliyor. Tak. Tak. Öldürelim arkadaşlar. Şak. Ay vurdu lan. Aa, kaskı düştü. Bakalım ne varmış? Koruma iki, kırılmazlık. Kırmızılık iki. Takalım. En azından işimize yarar ya. İyi. Arkadaşlar. Ben neden köyden uzaklaşıyorum ya? Ay bir de. Oh, creeper. Arkadaşlar çok sessiz olun. Arkadaşlar. Ya aman boş ver ya. Ay vuramadım vuramadım. Ah, vurdum kafasına. Ah, vurdum bir tane daha. Ah, bir tane daha vurdum. Son vuruş. Evet arkadaşlar. Gerçek hayatta da peki kafamı sallamam. Arkadaşlar Mobizen logosunu Recep bir... Aa, bir dakika lan, burada demirci varmış. Neden sabahtan beri söylemiyorsunuz? Tabii siz söyleyemezsiniz. <laughs> Yorumlar video attıktan sonra geliyor. <laughs> Bana lütfen kör yazmayın. Allah, evimi soydum. <gasps> Elmas! Elmas be! Altın elma. Altın elma değil pardon. Elma çıktı. Şu ekmeği yiyeceğim. Hatta durun gitmeden. Şurada şunları bir dönüştürelim. Arkadaşlar bu bölümde ev yapamayacağız. Sığmayacak. Bu bölüm gelişme gelişme aşaması olsun. Ay yanlış şey yaptım. Bu bölüm işte yiyecek kastık falan işte demir memir bulduk. Öyle. İkinci bölümde işte Beyza gelince evimizi yaparız. Şunu alalım. Sandık, sandık lazım olmaz ya. Yani elmasımız var, demirimiz var. Hatta dur. Aklıma bir şey geldi. Demir go demir golemi de keseceğim. Demir golem heh buradaymış. Vurdum. Suya girince vura. Ona, ana, ana. Ne vuruyor lan bana orada? Hayır, hayır gelme. Ah. Nasıl öldüm ben ya? Hiçbir şey fark etmedim ben direkt kalktım. Oo, bizim demir golem esaslı golem çıktı ha. Bakın bundan şey düştü mü? Yok düşmemiş. Üçlü mızrak düşseydi iyiydi ya. Şş, golem bey. Oh tamam çıktım. Ee, ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? He, artık ne yapabilirsin ha? Kritik. Ay, kritik vurma. Ee, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ay baltam kırıldı. Ah.
<laughs> Baltam kırıldıktan bir kere daha elimle vurdum. Öldü. Bakalım kaç demir geldi. Dört tane gelmiştir herhalde ya. Bakalım. Oo, beş tane gelmiş. On tane demirimiz oldu be. Bu ev benim olsun. Arkadaşlar bu ev ben geçici olarak üstleniyorum. Şuraya yatağımı koyacağım. Diğer bölümde bu evde uyanırız inşallah. Yani farklı yerlere kaçırılmayız yani. Bunları aldık mı? Şuraya şunu koyduk mu? Şuraya şunu ko- Ay çıkmadı. Şuraya şunu koyduk mu? Şuraya da şunu koyduk mu? Oha, elli iki tane varmış. Ha, o evi o evi yaptım ya arkadaşlar, ondandır. Bir tane de kalkanımızı yaptık mı ilk bölümden? Sonra şuradan nerede şu? Nerede? Hayır, bunu yapmayacağım. Ee, taş kal taş, taş balta yanımdaymış. Ben de körüm ya. İyice kör oldum ya. Gideceğim bu evde yağmalayacağım. Buradan bildiğim kadarıyla deri zırhlar çıkıyor. Bak, aa, hiçbir şey çıkmadı ya. Ekmek çıktı. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Ee... Allah Allah. Garip geldi ama. Arkadaşlar bu bölüm böyleydi yani. Eşyalarımızı bırakalım şöyle. Bölüm biraz sıkıcı oldu ama ileriki bölümde neler yaşayacağız neler. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Diğer bölümde ev yapacağız. Üçüncü bölümde de madene gideceğiz. Evet arkadaşlar. Dördüncü bölümde de çok güzel şeyler yaşanacak. Amacım ne biliyor musunuz? Ender ejderhasını böyle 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 pataklamak arkadaşlar. Böyle böyle böyle, ay yapamadım. Böyle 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 vuracağım onlara. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.